Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ben direktmen ceketimi giydim. 5 dakika önce de yatakta yatıyordum daha. <laughs> Bayağı geç uyandım bugün. Ama gözlükçüden telefon geldi. Galiba umarım yeni bir gözlük yaptırabileceğim. Yeni bir gözlük değil. Camlar duruyor ama kılıfını, etrafını biliyor musunuz? Ama bayağı pahalı olacak. Ona göre şuradan birkaç yüz euro almam lazım. Şurada 50, 100, 150 falan bakalım. Evet arkadaşlar, arabaya bindim. 20 dakika sonra direktmen gözlük yerinde olmam lazım. Ama yağmur yağıyor dışarıda. Dışarı çıktık. Az sonra oradayım ama şimdi güneş çıktı. Yağmur yağıyordu demin. Şimdi güneş var. Hiçbir şey görmüyorum. Güneş gözlüğü de almadım yanıma. <laughs> Zorla trafik lambayı buldum. Biraz yanlış yürüdüm ama 5 dakika sonra orada olmam lazım. Biraz kafam karıştı. <laughs> Evet arkadaşlar, içeri girdim. Bir saniye bir kenara gideyim. Aa, gözlüğü denedim. Şuraya bir fotoğraf koyuyorum. Siz ne diyorsunuz gözlüğe? İyi mi gözüküyor, iyi gözükmüyor mu? Bence süper değil ama... Ha, burada trafik lambası varmış. Tam tuhaf yerde durmuşum. <laughs> Ya arkamda trafik lamba mı var arkadaşlar? Yo. Bilmiyorum. Ama ne yapalım? Bu gözlüğü şu an almam lazım. 110 euro vermem lazım. Yarın gözlüğü alacağız. Açıkçası arabayla geri gidecektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlüğüm daha yok. Yarın alacağım ama bu güneş bir çıktı. Ben hiçbir şey göremiyorum. Onun için bu kılavuzlara ben acayip teşekkür ediyorum kılavuzları olduğu için. Her yerde yok tabii ki. Mesela buradaki kılavuz önündeki trafik lambaya gönderiyor. Veyahut da sağ taraftaki kılavuz sağ taraftaki trafik lambaya. Burada da sesi duyuyorsunuz. Bu klik sesi ne? O demektir. Trafik lamba burada. Kırmızı diye ifade etmiyor. Bu klik sesi sadece ben buradayım. Düğmeye basınca pip tonu çıkıyor. Ben de bir alışverişe gidip ondan sonra eve gideceğim. Güneşte de hiçbir şey göremiyorum. Biraz sonra eve doğru geliyoruz. Franzbrötchen aldım. Kahvaltı yapalım. Ve eve geldik arkadaşlar. Ve yorumda birisi yazmıştı ki ne? Şu yorum nerede? Bir saniye. Ha, buldum. Yuza bilmem ne bilmem ne. Abi evi nasıl buluyorsun? Şimdi Türkiye'de de aynısıdır. Almanya'da da öğretmenler var. Sana yolları öğretiyor. Mesela evden okula nasıl gidersin, okuldan eve, üniversiteye bilmem nereye. O genel yolları öğreniyorsun. Baston kullanmayı öğreniyorsun. Ve biraz görüyorsan eğer o görmeni nasıl kullanabilirsin? Mesela trafiklerde kaza olmasın diye, bir şey olmasın diye nasıl kendine yardım edebilirsin? O konularda eğitimleri alıyorsun. Bu demektir görme engelliler hep taksiyle gitmiyor A'dan B'ye veyahut da hep bir yardım almıyorlar insanlardan. Tabii ki bazıları yapıyor ama bazıları da veyahut da çoğu da kendi başına bastonla, bastonsuz duruma göre ne kadar görme engelliysen gidiyor. Bu arada Bu soruya cevap verdim. Görme engelliler eve yollarını buluyor. Veyahut da navigasyon sistemi kuruyor. Ve en önemlisi sen de mesela veyahut da sizler de bu videoyu izledin. Zaten genellikle belirli bir yollarınız var, gidip geliyorsunuz her gün. O yolları da bir gün ezbere biliyorsunuz tabii ki. Full videoya bakmak istersen aşağıdaki linke bak. Teşekkürler. Bugün de ben fark ettim arkadaşlar. %2 görüyorum. Ve ondan çekelim, gözlüğüm şu an yok. Daha kötü görüyorum. Ve kireç var gözümde. Daha kötü görüyorum. Ve güneş de var bugün. Sabah güneş yoktu biliyorsunuz. Yağmurdu. Bunlar hepsi kombine beraber olursa iyi ki ne bastonum var. Çünkü çoğu yerleri hiç bulamadım. Telefonum çalıp duruyor burada. Ama bu konularda çok kötüydü bugün benim için. Yine de başardım. Ama bayağı zorlandım. Bu da önemli. Görme engelli olarak A'dan B'ye gidersin. Bazen sadece A'dan B'ye gitmek çok stresli oluyor. Mesela trafikte çok insanlar olursa, arabalar olursa, çok ses olursa. Bazen sadece A'dan B'ye gitmek stresli oluyor. Bu konuyla ben şimdi Franzbrötchen'imi yiyeceğim. Biraz rahatlayacağım evde. Ondan sonra e-mailler geldi. Onlara cevap vermem lazım. 2 gün sonra ben Mannheim'a gidiyorum. Hamburg'dan Mannheim'a. Kaç kilometre bilmiyorum. Hemen bir Siri'ye soralım. Wie viel Kilometer sind es nach Mannheim?
Mannheim ist ungefähr 577 Kilometer entfernt.
577 kilometre gitmem lazım. Ama gidiş geliş bu yapıyor 1100 kilometre bir günde. Çünkü Türkiye oyunu oynayacak. Türkiye kime karşıydı unuttum ya. Niederlande, Hollanda. Bu video galiba biraz geç gelecek. Onun için bilmiyorum kazandık mı kazanmadık mı. İnşallah kazanırız. Bugün de videoyu bitiriyorum. Gelecek videoda görüşürüz. Mutlaka abone ol. Vlogları görmek istersen. Ve bakalım yarınki videoda yeni gözlüğümü takarsam nasıl olacak? Hadi bay.